Şimdi arabamızın motorundaki kırık kaynaklı olarak arabamızın komple ön tarafını söküyoruz. Daha sonra motoru indirip alüminyum kaynağına göndereceğiz. Yaptıkça şurada bir kaynaklık yerimiz var. Fanımızda şurada bir tane ayağımız eksik. Şurasında bir ufak kırığımız var. Onları da kaynattıracağız. İleride başımıza iş açmasın diye. Su radyatörümüzde de şurada ufak bir ayak kırılmış. Ama önemsiz bir noktada olduğu için kaynak, plastik kaynakla bir de basınç çok yok bunlarda. Kurtarır diye düşünüyoruz. Deneme yanılma yoluyla bakacağız. Şimdi direksiyon kutumuzu alıyoruz. Bir şey göstereyim. Şurada da motor kulağımızın kırığı var. Daha sonra motoru indirip bunu kaynattırtacağız. Ondan sonra devam. Rot kolumuz şuradan eğrilmiş. Düzelteceğiz. Şimdi traversimiz buradan çok az eğrilmiş. Motordan ondan dolayı kırılmış. Bunu buraya kaynatırken aynı zamanda sökünce traverste çok azıcık şu bağlantı noktasını düzelteceğiz.
Bence sökmez ya.